Yekdâhi babayın dalın kırıldı.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Nasılyım nasıl? Oo, yakışıklıyım ha aman. Öyle böyle. Neyse fark etmez. Ben şu anda kurt ağzı kesimi yapmak için e, daha önceleri yapmıştım eski saz atölyemde. İki tane vardı. Maalesef dediğim gibi her şeyi tekrarlıyorum, kusura bakmayın ama resmen söylüyorum, çalınmış. O kurt ağzı kesiminde bana gerekli olan ufacık takoz, ee, üstünde dört tane manye- şey vardı. Manyetik ne ya, mıknatısı olan destereyi sabit tutması için o bile gitmiş. Her kim götürdüyse zehir zıkkım olsun. Ee, ama çıkacak. Hiçbir şey karanlıkta kalmaz. Her şey muhakkak bir gün gün ışığına, gün evirip dilim sürüşü gün ışığına çıkacak diye düşünüyorum. Çıkacak da, çıkmazsa da çıkartacağız. Hiç sorun değil. İsimlerini ben bir zikredeyim. Tepemin tası attığı zaman zaten taslar ata ata bir tane tas kaldı. Onu da kendi atıp yere düşmesin diye elimle bazen tutuyorum tepemi. He, anladınız siz ne demek istediğimi. Bakalım bir. Burada yo. Entschuldigung. Ters yere baktınız. Tak burada. Evet, burada ufak bir takoz var. Burada askı yeri var. Bunu asacağım böyle buradan bağlayıp sallanacak. Bunu şimdi e, teraziye alıyorum. Yani zımparasını yapacağım. Şunu bir temizleyeyim zımparanın üstünü. Hı. Tesviyesini, bu ufacık takozun tesviyesini yapıyorum. Bunu buradan koyduğumuz zaman kurt ağzı kesiminde farz edin ki şu bıçakta testere tak duruyor. Ondan sonra tek elimle hasta hasta yavaş yavaş keseceğim. Kurt ağzını mükemmel bir şekilde çıkartıyorum. Çıkartacağım. Çıkacak da. Okey, durum bundan ibaret. Bakacağız biraz sonra neler olacak. Bunun başına neler gelecek. Evet, bakalım şimdi nasıl olmuş. Tabi bu arada şöyle de göstereyim önce bir. Ee, görüyorsunuz. Tırnaklarımızı da boyadık. Neyse bakalım be şimdi çevirimizi. Böyle oldu. Görüyorsunuz siyah ama üzerinde hafiften böyle bir beyazlık var.
Görebiliyor musunuz? Da alamıyorum. Mu? Aldım. Bakın mıknatıs gözüküyor. Evet. Bu mıknatıslardan dört tane. Bu alttaki iki mıknatıs bayağı sağlam. Yani üzerine normalde bir şey koyduğunuz zaman ya da bir yere bıraktığınız zaman o mıknatısı geri çekmeniz için böyle çekip kaldıramıyorsunuz, sürüklüyorsunuz. Kaydıra kaydıra alıyorsunuz. Gürültü koptu dışarıda. Umarım bizim arabaya gümletmediler. Yok, gümletmemişler. Bir tane kalın kalın araba geldi. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle az video yaptım. Ama uz video fark etmez. Görüyorsunuz burada bir on on beş dakika bir çay içimi kurusun. Ondan sonra tekrardan başka bir videoyla, başka bir temayla, konuyla yani karşı karşıya kalacak objektiflerim. Onu da sizinle paylaşacağım. Devam edelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda Yekdâhi T V sayfama abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Bu konuda da saygılarımı sunuyorum. Birkaç arkadaş gördüm, tanıdık. Can gördüm. Ellerinde, ismini söylemeyeyim. Nasıl olsa bana reklam parası vermeyecek. İsmini söylemeyeyim o mağazanın. Oradan e, bol miktarda kibrit almış. Mum almış. Artı altılı paketlere de dört paket su almış. Bu kişi tek başına yazıyor ve yaşıyor. Üç gün önce e, bir şeyler duyduğunu bana söyledi. Ben tabii şok oldum ama ne duyduğunu detaylı olarak anlatmadı. Tam olarak da anlatmadığı için e, İşte on günlük yetecek kadar su, mum, efendime söyleyeyim kibrit, işte artı yiyecek falan depolamaya başladım diyor. Bilmiyorum ne duydu, ne olacak birkaç gün içinde. Eğer bir bilginiz varsa yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Ee, abone olmak bedava biliyorsunuz, parasızdır. Abone olarak Yekdâhi T V'de destek olursanız ayrı ayrı sevinirim. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle hoşça ve dostça kalıyorsunuz. Videolarımız devam edecek. Ee, vakit buldukça günde bir video atmaya çalışıyorum. Kesin bir. Bu bazen iki de olma ihtimali oluyor ama ikiyi yapmayacağım. Fakat bir tanesini attığımda bir diğerini çekip, e, bir gün sonrasını hazır olarak bırakıyorum. Görüşürüz, duyuşuruz. Bu platformda kalıyorsunuz.